Şey diyemeyeceğim. Çok üzgünüm. O insanların bağırışını, çığlıklarını duydum. Yani Allah yardımcısı olsun on beş kişinin geride kalanların. Mekanları cennet olsun. Sahur vakti çıkıp da yaprak toplamaya giden insan bunlar. Günleri kırk liraya, elli liraya getiren insanlar. Allah onlara, ne diyeyim, geride kalanlara sabır selamet versin. Üzgünüm, çok üzgünüm. Orada bağır, şimdi yeni geldim daha. Bağırışları, çağırışları gördüm. Üzüldüm.
Evet, üzüntünüzü biz de paylaşıyoruz e, Sayın Öz. Peki e, son olarak yaralılarla ilgili son durumu da bizimle paylaşabilir misiniz acaba?
Yaralıların hepsi kalktı. Yani hastaneye götürüldü. En yakın hastane, sahil hastanesine.
Sağlık durumları ilgili hakkında iyi.
Sağlık durumları iyi. Kamyon şoförü yaralı.
Hı hı.
Diğer e, minibüsteki, açık kamyonetteki insanlar, bir tanesi zaten o da iyi dediler yetkili arkadaşlar. Yani çok e, şey değil. Ama <coughs> diğer on beş kişi zaten on altı kişilik kamyonetten bir kişi kalmış.
Evet, peki Sayın.